Hayatın anlamı nedir? Bazıları kendi anlamımızı ortaya koyduğumuza ve hayatı anlamlandırmanın bize düştüğüne inanır. Bazılarına göre ise hayatın anlamı şu an burada olmak ve anı yaşamaktır. En çetin ve en acımasız durumlarda dahi insanoğlu aynı soruyu sormuştur. Hayatın anlamı nedir? İşte cevap arayışımıza yardımcı olacak 4 kitap önerimiz. İlk önerimiz Viktor Frankl tarafından kaleme alınan İnsanın Anlam Arayışı kitabıdır. Viktor Frankl, Nazi toplama kamplarındaki hayatını anlatıyor. Yazarımız mahkumların içinde bulundukları duruma karşı edindikleri bakış açılarını ele almaktadır. Yazar eserinde hayatın anlamı hakkında şu vurguyu yapmaktadır. Aslında bizim hayattan ne beklediğimiz değil, hayatın bizden ne beklediği önemli. Hayatın anlamı hakkında soru sormayı bırakıp bunun yerine kendimizi hayat tarafından her gün ve her saat sorgulanan kişiler olarak düşünmemiz gerekiyor. Cevabımız konuşma ve meditasyondan değil, doğru eylemden ve doğru davranıştan oluşmalıdır. Hayat, nihayetinde sorunlara doğru cevap bulma sürecidir. İkinci sıradaki önerimiz ise Hermann Hesse tarafından yazılan Siddhartha. Bu eserde aydınlanmayı bulmak için bir dizi kültürel ve ruhani yoldan geçen zengin bir Hintli Brahman'ın hikayesi işlenmektedir. Eser boyunca kahramanımız gerçek bireysel huzuru ve mutluluğu bulabilmesi adına tüm ideolojileri ve dogmaları aşmaya çalışır. Üçüncü önerimiz Albert Camus'un Sisyphos Söyleni. Yazarımız bu hikayede evreni, insanın imtihanlarına ve ızdırabına sessiz bir seyirci olarak sunmaktadır. Bundan dolayı yazar, eserinde antik Yunan mitlerine göre bir kayayı bir dağın tepesine sonsuza kadar yuvarlamaya mahkum edilen Sisyphos ile bir paralellik kurar. Ancak zirveye ulaştığında tekrar aşağı yuvarlandığını görür. Camus, Sisyphos'un her zaman katlanmak zorunda kalacağı bu sonsuz mücadele kaderinin farkında olduğunu, ancak bunu yaparken tutkusundan hiçbir şey kaybetmediğini vurgular. Yükseklere doğru verilen mücadele bir adamın kalbini doldurmaya yeter, der Albert Camus. Son önerimiz Alan Watts'ın Kitap isimli eseri. Yazar eser boyunca bu dünya nedir, neden buradayım, hayatın anlamı nedir sorularını ele almaktadır. Modern Batı bilimi ile eski Doğu özdeyişlerini bütünleştiren bu kitap, evrenin özünde büyülü bir yanılsama ve masalsı bir oyun olduğuna vurgu yapıyor. Değerli takipçilerimiz, dinlediğiniz için teşekkürler. Anlamlı bir hayatla kalın.